Sikini ver.
Ne oldu?
Sikini ver.
Berkay bir dakika.
Sikini.
Efendim Emir. Efendim Emir. Berkay bir Berkay bir dakika.
Tepki Ya Berkay götünü koyacağım seni.
Tamam, search lobby kısmı geldi, niye böyle oldu ki?
Basma, basma, basma,
Neyse bas onları neyse.
Basmıyorum, basmıyorum.
basma.
Geç.
<laughs>
Oğlum beklesene, kapı açılacak. <laughs> Öyle bir
Evet.
Buranın şifresi ne Emir?
Ne?
Online.
Ha? Amına çaktım seni.
Oğlum 19 canım kaldı, yine gidecek bu.
şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sıkma, bekle.
Ya öleceğim ki.
Ortaya boşalalım hadi. Evet.
Oh.
Ortaya hepimiz aynı nokta yaptıralım gel.
Oh. Oh.
Oğlum.
Evet. Ağzına attır bana.
Oh.
Please
Bekliyorum aşkım
Ah.
please please.
bekliyorum.
Ah.
Attır bana.
Ah.
Evet.
Ah.
Lan tuşlara basmayın, oyun çökecek ama. <laughs>
Kimse nasıl oynayacağını bilmiyor ya. Oğlum ne oluyor lan?
8 dakika
Evet bir daha.
Katili bulursak buradan öldürek. Heh, şöyle köşede dursun, tamam mı? Amını siktiğim.
Ha?
Bana bak, bana bak.
Ha?
Temiz misin? Temiz misin? Temiz misin? Tamam sen gel.
Vallahi temizim ya.
Sen temiz misin? Sen temiz misin? Sen temiz misin? Değil misin? Cevap ver.
Beyler,
Neyse.
Vallahi vururum.
üçümüz temiz olalım bak.
Vururum. Vururum.
Üçümüz lütfen. Beraber gezmeyen piç.
Amına koyarım bak seni.
Beraber gezmeyen piç.
Söyle amına koyarım. Söyle. Tamam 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 hadi.
Tamam. <laughs> Herkes ben
Amına koyduğum seni.
Oğlum, şu koridorda birini gördün mü?
Ne yapıyorsun?
Karşıya geçen.
Kanka bakıyorum bir saattir de o moru kim öldürdü biliyor musun?
Kanka yok, ben orada tüpü almaya gittim tam yan odaya. Bir baktım pat sesi geldi. Adam ölü amına koyayım.
Gördüm gördüm. Bak senin yanında birisi vardı. Onu arıyorum ben şu an. O bir anda kayboldu.
Biri geliyor.
Ben geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Vurma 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 vurma.
Tamam. Sakin.
Görevim var. Kutu arıyorum.
Lan.
Kutu arıyorum.
<laughs> Sık mermisi varmış amına koyayım.
Ne yapıyorsun?
Beyler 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 beyler. Tornavidayı buldum. Ama silah niye atıyorsun amına koyayım?
Mermisi yok ki.
Tornavidayı buldum sonunda.
Ya kanka pardon bir an gitmem gerekti.
Şuradaki kutuyu açacağım. Şuradaki kutuyu
Kanka.
Heh. Dur lan dur.
Amına koydum.
Lan lan.
Doğruyu söyle. Bak 10 saniye kaldı. 10 saniye sen misin değil misin? 10 saniye kaldı. Ben merak etmek istiyorum.
Değilim, değilim.
Ya siktir git ya.
Değilim. Amına koydum.
Ya mermisi yok bunun da ya. Ya mermisi yok bunun da ya.
<laughs>
Silahla sıktın vuramadın ya amına koyayım.
Evet.
Patladım orada kanka.
Bir tek mermisi vardı.
Bir deliyim diyorsun. Bir deliyim.
Hadi hadi.
Bana vurdu tamam mı?
Ya hazır mısın abi?
Mermisi bitti.
<laughs>
Böyle
Bak Nazım, ben geçen elde kanka biliyorsun görevimi yaptım, silah alıp dolaştım. Yine aynı şey yapıyorum. Berkay'da neden sizce güvendim?
Tamam.
Bu arada %100 güvenmiyorum. Neden sizce güvendim? Ama şimdi Ali'ye daha çok güvendim.
Amına.
Bunun sebebi de çok korkuyor. Ali'nin net employee olduğuna ben inanıyorum. Berkay'a dedim ki şüphelendiğim birisi varsa söyle, ben onu bulacağım.
Anıl. Anıl. Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Bak ya kanka yine başladılar amına koyayım.
Ya yürü yürü yürü.
Değiştireyim mi?
Bir daha bak.
Ne oluyor lan?
Kanka
Amına koydum seni.
Ali nerede? Ali bu sefer
Bu sefer sana güvenirsem şerefsizim.
Bu sefer görev yap.
Yok siktir git. Güvenmem.
Berkay'a güvenirsin.
Ben daha güvenmem.
Yok siktir git.
Ben daha güvenmem.
Niye oğlum, niye ya? Niye ya?
Güvenmem. Ben daha güvenmem.
Bir tane
Ya Berkay yanımızda. Berkay yanımızda. Nerede Berkay?
Berkay kaçtı. Berkay kaçtı.
Kanka benim bir şeyim var ya. Benim Berkay'ı öldürmem lazım.
Ben değilim. Ben değilim.
Aha.
Tamam, bütün silahlarımı atın. Bütün silahlarımı atın. Hiç yok yok yok. Ben değilim. Ben değilim. Amına koyayım.
Kanka niye görev yapmıyorsun?
Dur.
Ben değilim.
Ben Berkay'ı dedim. Ben Berkay'ı öldüreceğim dedim. Demedim mi Mazlum?
Dedik.
Ama peki Mazlum gel bir yanımıza. Mazlum gel yanımıza.
Amına koyayım ya. Amına koyayım.
Senin götünü sikeyim ya. Ya sen de inanıyorsun ya hemen. Amına koyayım. Düşün lan.
Sana mı güveneceğim? Amına koydum.
Ben deniyorum beyler. Deniyorum.
Hayır deneme, ölürsün ya.
Ya amınıza koyayım ya. Hepimiz öldük amına.
Kanka vurdu bana amına koyayım. Kafasına koydum bir tane ibnenin.
Yaptım kanka.
Adama
Vallahi bilerek yapmadım. Patladı.
Lan siktir git ya.
Lan patladı lan patladı. Oğlum ben yapmadım amına koyayım. Patladı patladı ya. Gerizekalı adam mısınız?
Beyler gel gel gel. Bir gelin bir gelin. Gel gel gel. Gel gel. Herkes burada. Herkes burada gel.
Hı hı.
Kanka C4 mü var amına koyayım?
Yok bende yok.
C4 atacak. C4
Lan bende yok, bende yok.
Ne oldu, niye toparladın?
Bende de yok da bir dakika patladı.
Niye toparladın?
Oğlum bende yok, bende yok. Herkes
Niye toparladın?
Bende de yok.
Kanka siktir. Gel buraya gel buraya dedim koştu amına koyayım.
Canlı bomba.
Anasını sikeyim. Lan
Çok hafif. Heh, tamam bir. Ama
Amına koydum ya.
Kolay beyler.
Silahın nasıl mermisi yok oğlum?
Lan dedim ki 3 4
Bu da koyayım.
Vurduğum silahın nasıl mermisi olmaz amına koyayım?